Neden insanlar bu ilim meclislerinde kendini geliştirmek istemiyor? İmam Ali bunun cevabını bize veriyor. Allah ondan razı olsun. İmam şöyle diyor. İnsanlar için Allah yolunu kapatan, hak yolunu kapatan 5 şey vardır. Allah yoluna gelmek isterler. Etrafındaki insanlar gibi ilim meclislerinde sabit olmak ve ebedi hayatlarını kurtarmak isterler. Ama onların önünü kapatan 5 şey vardır. 1. Cahillikten rahatsız olmamak. Kişi cahildir, hiçbir şey bilmiyordur. Ama cahilliğinden bir rahatsızlığı yoktur. Mutludur, cahil olmaktan mutludur. Cahil cesur olur. Cahil korkusuz olur. Allah'ından korkmaz, yaratıcısından korkmaz. Bütün kainatı hesaba çekecek olan zattan korkmaz. Hayvanları bile diriltecek ve birbirleri arasındaki hakları aldırtacak olan zattan korkmaz. Cahil cesurdur. Kişi cahillikten rahatsız olmadığı zaman ilim meclislerine gitmez. Benim ihtiyacım yok. Benim bilgim bana yeter. Hiçbir şey bilmiyorsun. Daha gusül abdesti almasını bilmiyorsun. Hayatında İslam'a dair hiçbir kitap okumadın. Ebedi hayatını kurtarmaktan, cennete talip olduğundan bahsediyorsun. Ve cahilliğinden rahatsız değilsin. Daha kötüsü kendini alim zannediyorsun. Bu yüzden Allah yoluna giremiyor. Etrafındaki insanlar onu sohbet meclisine çağırıyorlar ama o gelemiyor. Çünkü cahilliğinden rahatsız değil. 2. Dünya hırsı. Geçici olacak olan, elinden alınacak olan bu dünyaya aşırı bir hırsı var. Bundan dolayı ilim meclisine fırsat bulamıyor. Elinden alınacak olan dünyaya çok zaman veriyor. Günde 12 saatini, 14 saatini, büyük patronlar 16 saatini işe veriyor. Akşam 12'ye kadar telefon durmuyor. Mesajlar, telefon trafiği. Mesaj, telefon trafiği. 16 saat, 18 saat. Ciddi kararlarda sabah namazında telefon trafiği. Arkadaş bu adam bir dinlensin ya. Bir tatil yapsın bu adam da. Yok. Para. Para dönmesi lazım. Daha çok kazanmam lazım. Ama bu adam ilim meclisine haftada bir saat veremiyor. Çünkü dünya hırsı var. Daha çok kazanmam lazım. Daha fazla, daha çok. Bana yetmez. Kendimi güvence altına almam lazım. En sağlam kaleler içine gizlenseniz de ölüm sizi bulacaktır diyor Kur'an. İstediğin kadar güvence altına al. Kendini güvende hisset zenginliğinle. İstediğin kalenin içine gir. Cam fanusta yaşa istersen. O ölüm seni bulacak. Kaçamazsın. O zaman madem kaçış yok, ateisti de buluyor, deisti de buluyor, İslam'a küfredeni de, Allah'a övgüler düzeni de buluyor. O zaman biz oraya hazırlanalım. Akıllıca olan budur. Dünya hırsı, cahillikten rahatsız olmamak. 3. Cimrilik. Bu ilim meclislerine gelmemenin en büyük sebebi cimrilik. İlim meclisine gittiğin zaman bize zekatı hatırlatıyorlar. Bize sadakayı hatırlatıyorlar. Bize fakir fukaranın durumunu anımsatıyorlar. Ben bunları bilmek istemiyorum. Etrafımdaki aç insanların ya da diğer ülkelerdeki aç insanların durumunu görmek istemiyorum. Rahatsız oluyorum. Psikolojim bozuluyor. Ben keyfim yerinde. Bana bunlardan bahsetme. Benden zekat isteme, sadaka isteme.
Cimrilik Allah yoluna gelmeyi engelleyen en büyük sebeplerden üçüncüsü. 4. Amelde riya. Sohbete çağırıyor arkadaşını. Akşam ilim meclisimiz var diyor. Amelde riyası olduğu için adam ne diyor? Savunmasına bak. Benim namazım var zaten, ben namaz kılıyorum. Kardeş bunun namazla alakası yok, oruçla alakası yok. Her Müslümana ilim öğrenmek beşikten mezara kadar farzdır. Beşikten mezara kadar. Sen namaz kılıp kılmamanı sormuyor Muhammed Aleyhisselam. Sahabiler senden daha fazla namaz kılıyordu. Senden daha çok oruç tutuyor ve senden daha fazla zikir yapıyorlardı. Ama her gün Muhammed Aleyhisselam'dan yarım saat, bir saat, 2 saat ilim öğreniyorlardı. İlim meclislerinde daimdiler. Bu ne demektir? Onların Muhammed Aleyhisselam'a en yakın olan insanların bu ilme daimi surette ihtiyaçları varsa, sen ondan 14 asır sonra gelmiş olan bir adam olarak bu ilme senin onlardan daha fazla ihtiyacın var. Ama amelde riya sahibi olduğu için, ya ben zaten zekatımı veriyorum, ilme gerek yok. Ben zaten namaz kılıyorum, sohbete namazı anlatacaklar. İslam namazdan ibaret değil. Burada 6236 ayet var ve binlerce konu var. Namaz sadece bir konu. Sen bir konuyu halletmişsin, daha halletmen gereken binlerce mesele var İslam'a dair. Bu din Hristiyanlık ya da Yahudilik gibi içi boşaltılmış bir din değil. Bu din kıyamete kadar tuvalete giriş şeklimize kadar karışacak olan bir din. Boşaltılmamış, taptaze ve korumasını Allah'ın aldığı, alimlere bırakmadığı, kitabın korumasını bizzat Allah'ın üstlendiği bir din olduğundan senin bu bilgiye ihtiyacın var. Şu halde istediğin kadar amel sahibi ol. Mesela amel değil, ilmini geliştirmen gerekiyor. Bu mezara kadar sürecek olan bir talebelik. Beşinci madde, İmam Ali Allah yoluna bu insanlar niye gelmiyor? Beşinci maddeyi de şöyle anlatıyor. Kendi fikrini beğenmek. O hoca böyle diyor, bu alim şöyle diyor. Bu hocalar, alimler şu ayetlerden, hadislerden ortaya bazı fikirler ortaya koyuyorlar. Muhammed Aleyhisselam ve sahabelerinin yaşam tarzını bize anlatıyorlar. Ama benim fikrim bence daha mantıklı. Bence daha akıllıca. Bize kaynak olarak Kur'an yeter. Peygambere, bize bu Kur'an'ı getiren sahabilere, alimlere ihtiyacımız yoktur. Benim fikrim bana yeter. Bak, Kur'an'ı sanki sana inmiş gibi, vahyi sen almışsın gibi yorumlarda bulunuyorsun. Ve Kur'an'ın indiği dönemde şahidi olan peygamberden ve sahabilerinden Allah'ın selamı onların üstüne olsun. Daha iyi anladığını ve daha iyi bildiğini iddia ediyorsun. Kendi fikrini beğeniyorsun. Kendi aklını ilah ediyorsun. Aklını ilah edindiği için Allah yoluna gelemiyorsun. Kendi fikrini beğenmek. İmam Ali 5 mesele sayıyor. İnsanlar neden ilmi öğrenmeye gelmiyor? Neden Allah yoluna gelmiyorlar? Mevla bizi bu 5 sınıftan uzak etsin kardeşler. Amin.